Çok şükür bayramdan dolayı son bir haftadan beri bayağı bir yoğunluğumuz var, bayağı bir telaşımız var.
Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala bayram alışverişi için çarşı ve pazarlara gelenler yoğunluk oluşturdu. Gaziantep'te bayram alışverişi denildiğinde akla ilk gelen yerlerden olan Gaziler Caddesi ve Almacı Pazarı'nda bayram hareketleri yaşanıyor. Herkesin cebine uygun alışveriş yapabildiği Gaziler Caddesi'nde renkli alışveriş görüntüleri oluştu. Bayrama son hız hazırlık yapan vatandaşlar giyim, tatlı, kuru yemiş, şeker ve kolonyaya yoğun ilgi gösterdi.
Çarşıda son 2 gündür böyle bir hareketlenme var. Ondan evvel oldukça sakindi. Hem Ramazan'dan dolayı hem geçirdiğimiz o üzüntülü, sıkıntılı, zor günleri yaşadığımız depremden dolayı çok boşluk vardı. Yeni yeni hareketleniyoruz da bayrama birkaç gün kala işte Arife Şerif'e yaklaştıkça hareketimiz artıyor, alışverişimiz artıyor. İnsanlar ona göre kendini rahatlatabilmek için, alışveriş yapmak için, çocuklarının bayramlarını kutlayabilmek için, en güzel bir hayat idame edebilmek için bayramı sevindirmeye çalışıyoruz ve kendileri de bunu yapıyor. Bu yüzden de alışverişimiz burada artıyor.